Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da olasılık kavramıyla ilgili uygulamalara devam edeceğiz. Kitabımızda yirminci örnekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örnek yirmi bize diyor ki A olayı, A kümesi daha doğrusu bir, iki, üç, dört, beş elemanlarından oluşan bir küme olarak veriliyor. A kartezyen çarpımı A kümesinden rastgele seçilen bir sıralı ikilinin bileşenlerinin birbirinden farklı olma olasılığını bulunuz diyor. Olasılık kavramından bahsediyor. O zaman biz öncelikle tüm durumlarını bulacağız. Tüm durumları tespit edelim. Yani olasılıktaki payda tüm durumlar. Tüm durumlar neden oluşur arkadaşlar? Kartezyen çarpım kümesinin eleman sayısından oluşur. E, kartezyen çarpım kümesinin eleman sayısını nasıl buluyorduk? A'nın eleman sayısıyla yine A'nın eleman sayısını çarparak. beş çarpı beş ne olacaktır? Tüm durumlar yirmi beş tane. Peki bileşenlerin birbirinden farklı olma olasılığından bahsediyor ya. Biz aynı olma olasılığını bulacak olursak bir bir olabilir, iki iki, üç üç, dört dört, beş beş, yani beş tane. İstenen durum öyleyse istenen durum sayısı, tüm durum kaç taneydi? yirmi beş tane. yirmi beş taneden beş taneyi çıkaracağım öyleyse yirmi bölü yirmi beş sadeleşirse dört bölü beş olacaktır. Evet, sorunun çözümünde de dikkat ediliyorsa B olayı olarak bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, yani aynı olma durumları ele alınmış. Buranın eleman sayısı kaç oluyor? beş. B'nin olmama olasılığı, yani farklı olma olasılığı bir eksi P B. P B'nin B'nin gerçekleşmeme olasılığı bir eksi beş bölü yirmi beşten, o da sadeleşirse bir eksi bir bölü beşten dört bölü beş, aynı sonuca ulaşmalıyız. Ulaşılmalı. Örnek yirmi bir. Bir torbada kırmızı, mavi, sarı bilyelerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Torbadan çekilen bir bilyenin mavi olma olasılığı iki bölü beş. Kırmızı bilye sayısı mavi ve sarı bilyelerin sayıları toplamına eşit. Torbadaki sarı bilye sayısı bir ile beş arasında. Bu bilgilere göre torbada en az kaç mavi bilye olduğunu bulunuz. Torbadaki mavi ve sarı bilye sayısı arasındaki farkın en az kaç olduğunu bulunuz. Torbada en çok kaç bilye olduğunu bulunuz sorularının cevaplarını arayacağız şimdi.
Kırmızı bilye sayısına K dersek mavi bilye sayısı M, sarı bilye, bilye sayısı S olarak isimlendirilirse toplam bilye sayısı K artı M artı S olacaktır. Kırmızı bilye sayısı mavi ve sarı bilye sayılarının toplamına eşit olduğu bilgisi verildiği için K'nın M artı S'ye eşit olduğunu söyleyeceğiz. O zaman birinci sorunun cevabını bulmak için, yani mavi bilye çekme olasılığı iki bölü beşe eşitmiş ya. Diyeceğim ki istenen durum mavi. Tüm durumlar kırmızı, mavi, sarı toplamı iki bölü beşe eşit. Şimdi buradaki mavi ile sarının toplamı kırmızıya eşit olduğundan şuradaki bilgiden mavi bölü iki, iki kırmızı iki bölü beşe eşit olur. Buradan içler dışlar çarparsak beş mavi dört kırmızıya eşit gibi düşünülmelidir. Yani burada oran orantı bilgimizi kullanarak mavi dört, kırmızı ne olacak? beş. E şimdi daha doğrusu mavi dördün katı, kırmızı beşin katı diye düşünmeliyiz. Mavi dört olamaz arkadaşlar. Mavi, çünkü mavi dört olursa sarı bilye sayısı bir ile beş arasında olacak. Öyleyse mavi bilye sayısı en az sekiz olmalıdır. En az sekiz olmalıdır. Zaten bize soruda ne diyordu? Birinci soru olarak en az kaç mavi bilye vardır diye söylüyor. sekiz tanedir dememiz gerekecek. İkinci soruda torbadaki mavi ve sarı bilyelerin bilye sayısı arasındaki farkın en az olması durumunu soruyor. E, mavi bilye sayısı en az sekiz olduğuna göre sarı bilye sayısı da ne olmalı? iki olmalı. Sarı bilye sayısı iki olacak. Dolayısıyla aradaki fark en az altı olmak zorunluluğundadır. altı olmak zorundadır. Üçüncü soruda da torba torbada en çok kaç bilye olduğunu bulunuz diyor. En çok kaç bilye olduğunu bulmak için mavinin on altı tane, kırmızının yirmi tane ve buna bağlı olarak mavi ile sarının toplamı kırmızı ettiği bilgisinden sarının da dört tane olduğunu söyleyecek olursak torbada en çok on altı artı yirmi artı dörtten kırk bilye olduğu görülecektir. Örnek yirmi iki.
altı madeni para aynı anda atılıyor. Bu paralardan en az birinin diğerlerinden farklı gelme olasılığı bulunuz. En az birinin diyor. Ha, o zaman ben diyeceğim ki hepsi aynı gelmesi durumunu bilirsem ve bunu birden çıkarttığımda en az bir tanesi farklı gelmiş olur. Hepsinin aynı gelme olayına A olayı dersem hepsi yazı gelebilir, hepsi tura gelebilir. İki tane durum var. Yani S A nedir? A'nın eleman sayısı ikidir. Öyleyse tüm durumlar altı madeni paraya, bir madeni para için iki durum söz konusu, altı tanesi için iki üzeri altıdan altmış dört tane. Tüm durumlar altmış dört. İstenen durum iki dersem iki bölü altmış dört neye eşittir? Sadeleşirse bir bölü otuz ikiye. Öyleyse bunun tümleyeni B A'nın değili bir eksi bir bölü otuz iki eşittir. İşte burada şu bir bölü otuz iki nedir? Hepsinin aynı olma olasılığı. Tamamından çıkarırsak en az bir tanesi farklıdır. Öyleyse en az bir tanesinin farklı olma olasılığı otuz bir bölü otuz ikidir. Bu sorunun çözümü de bu şekilde yapılmalıdır. yirmi üçüncü örneğe baktığımda da içinde yalnızca dört sarı ve beş kırmızı bilye bulunan bir torbadan rastgele seçilen üç bilyeden en az birinin sarı olma olasılığını bulunuz diyor. E, toplam dokuz tane bilye var. dokuz bilyeden üç tane bilye seçeceğiz. üç bilye seçeceğimize göre tüm durumlar dokuzun üçlü kombinasyonu olarak tespit edilir. Bunun sonucu da seksen dörttür. Tüm durumlar seksen dört öyleyse. Bize ne diyor? Seçilen üç bilyeden en az birinin sarı olma olasılığı. Şimdi hepsinin de e, hiçbirinin sarı olması mümkün mü? Yani hiçbirinin sarı olmamasını istiyoruz. O zaman derim ki ben bu üç bilyenin üçünü de kırmızılar arasında seçersem hiçbiri sarı olmaz. Öyleyse tüm durumlardan sarı olmama durumunu çıkarttığımda en az biri sarı olmuş olur. dokuzun üçlü kombinasyonundan kırmızılar arasından seçtiğim üç tane, beş kırmızıdan üç tane seçiyorum. beşin üçlü kombinasyonu olarak çıkardığımda seksen dört eksi on bölü seksen dörtten en az birinin sarı olma olasılığı yetmiş dört bölü seksen dört. Bu da sadeleşirse otuz yedi bölü kırk iki olarak bulunur. Örnek yirmi dört.
A kümesi yelkovan kelimesinin oluşturan harflerin kümesi. Bu kümenin üç elemanlı alt kümelerinden rastgele biri seçiliyor. Bir kere bu kümeden üç elemanlı alt küme kaç tane oluşturulur onu bulalım. Tüm durumlar o. sekiz eleman var burada. sekizin üçlü kombinasyonu elli altı. Tüm durumlar elli altı. Paydamız elli altı olmalı. Seçilen bu alt kümenin elemanlarından en az birinin sesli harf olmalı. En az biri. Hiçbiri sesli olmasın diyoruz o zaman. Öyleyse sessizler arasından kaç tane? beş tane. beş taneden üç tane seçtiğimizde sessizler olacak. Hepsi sessiz olacak. Hiçbiri sesli olmamış olacak. beşin üçlü kombinasyonu on. Öyleyse tamamından elli altı taneden bu on taneyi çıkardığımda geriye kalanlar kırk altı tane. Bu kırk altı taneden en az biri sesli harf. kırk altı bölü elli altı neye eşit olacak? yirmi üç bölü yirmi sekize. Öyleyse istenilen olasılık yirmi üç bölü yirmi sekizdir. yirmi beşinci örneğe geldim. Burada da A, B, C ikişer ikişer ayrı kolaylar. E örnek uzayının alt kümesi. Evet, E örnek uzayı bunların birleşimi. P A ile P C'nin gerçekleşme olasılığı iki bölü yedi ayrık çünkü bunlar. O zaman doğrudan toplamları. Yani bu bir bölü yedi ise bu da bir bölü yedi gibi. P B, P A ile P B'nin toplamı üç bölü dört. P A'yı bulunuz diyor. Bir kere ben şunu söyleyeceğim. Bunların hepsinin toplamı ne yapacak? bir yapacak. Yani ikişer ikişer ayrı olaylar dedi ya. P A artı P B artı P C bir olmalı. O zaman ben bu iki durumu taraf tarafa topladığımda P A, P A, P B, P C bunların toplamı neymiş? iki bölü yedi ile üç bölü dördün toplamına eşit. Şurası bir olduğu için işim kolay. P A ile birin toplamı iki bölü yedi ile üç bölü dört payda eşitlenerek toplandığında yirmi dokuz bölü yirmi sekiz. Haliyle P A ile birin toplamı birden büyük bir kesir olmalı, bileşik kesir olmalı ya da tam sayılı kesir olmalı. Öyleyse tam sayılı kesire çevirdiğimizde basit kesir kısmı P A sonucunu verecektir. yirmi dokuz bölü yirmi sekizden bir çıkardığımda bir bölü yirmi sekizdir. A'nın olma olasılığı, yani P A değeri bir bölü yirmi sekiz.
yirmi altıncı örnekte bize diyor, diyor ki A ve B aynı örnek uzaya ait ayrık iki olay. A'nın olmama olasılığıyla B'nin olmama olasılığının kesişimi bir bölü altı. A'nın gerçekleşme olasılığı bir bölü üç olduğuna göre B'nin gerçekleşme olasılığının kaç olduğunu bulunuz. Biz hemen daha önceki yıllarda da gördüğümüz De Morgan kurallarından hatırlayalım. A üssü kesişim B üssü aslında A birleşim B'nin değili. A'nın değili kesişim B'nin değili, A birleşim B'nin değili. O zaman bu olasılık bir bölü altıya eşitmiş De Morgan kuralından. Yani A birleşim B'nin değili bir bölü altı ise A birleşim B neye eşit olmalı? beş bölü altıya. A birleşim B'nin gerçekleşme olasılığı beş bölü altı. A ve B ayrı olaylar olduğu için bu birleşimde nedir? Olasılıkları toplamına eşittir. Bu durumda A'nın gerçek, e, birleşimin gerçekleşme olasılığı beş bölü altı. A'nın gerçekleşme olasılığı bir bölü altı, pardon bir bölü üç olarak bize verilmiş. Bu da ne demektir? iki bölü altı demektir aslında. iki bölü altıya ne eklerseniz beş bölü altı edecek. P B ne olmalı? bir bölü iki olmalı. Yani iki, üç bölü altı. B'nin gerçekleşme olasılığı bir bölü iki olarak bulunmalı. yirmi yedinci örnekte Aladağlar kelimesinin harflerinden rastgele seçilen bir harfin A veya L olma olasılığını bulunuz diyor. Hemen biz diyoruz ki burada dokuz harf olduğundan örnek uzayının eleman sayısına dokuz diyeceğiz. Seçilen harfin A veya L olması olayı, olması olayı içinde dört tane A, iki tane L var. Yani seçilen olayın eleman sayısı altı. Buna göre A veya L olma olasılığı nedir? altı bölü dokuzdur. Yani biz aslında burada şunu söyleyeceğiz. A dört tane, L iki tane ve bunların kesişimi boş küme. Çünkü aynı anda hem A harfi hem L harfi olan bir harf yoktur. Bunlar A olma gelme olasılığıyla L gelme olasılığı ayrık olasılıklardır. Doğrudan toplamlarına eşit öyleyse. Toplam kaç tane? İstenen durum altı tane. Tüm durumlar dokuz tane. Öyleyse sadeleşirse olasılığımız iki bölü üç olarak bulunur.
Evet, geldik son örneğimize. Örnek yirmi sekiz. Bu da bize diyor ki anne, baba ve üç çocuğu yan yana rastgele oturtarak fotoğraf çektirecekler. Çekilen fotoğrafta anne ile babanın yan yana olmama olasılığını bulunuz. Biz bir kere bu ailede beş kişi olduğu için bunların yan yana dizilimlerinin beş faktöriyel şekilde olacağını biliyoruz. yüz yirmi şekil, farklı şekilde dizilip fotoğraf çekilebilir. Tabi burada hiçbir şart yokken. Peki şartlı hali nedir? Yan yana olmama olasılığı. E bu biraz zor geliyor. Ben yan yana olma durumlarını inceleyeyim. Anne ve baba iki kişiyi tek kişi gibi düşünürsem beş kişi dört kişi gibi düşünülmeli. dört faktöriyel çarpı anne ile baba iki kişi kendi aralarında da yer değiştirebilir. Çarpı iki faktöriyel. Ne oldu? dört faktöriyel yirmi dört çarpı iki kırk sekiz. Öyleyse yüz yirmiden yani tüm durumlardan yan yana olma durumları olan kırk sekizi çıkarırsam yetmiş iki tane yan yana olmadıkları fotoğraf çekilmiş demektir. İstenen durum şimdi yetmiş iki. Tüm durumlar yüz yirmi. yetmiş iki bölü yüz yirmi de sadeleştirilirse üç bölü beş olarak bulunur olasılığın cevabı. Evet, buna da bir yıldız atalım. Yıldızlı bir soru olsun. Evet, geldik bu videomuzun da sonuna. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.